Merhabalar arkadaşlar. Size şöyle Zonguldak'tan, Zonguldak Fener'den bir vlog çekiyorum. Ee, İnsanlar olduğu için çok hızlı konuşamıyorum. Denizi izlemeye geldim. Çünkü bir aydır ayağımda alçı vardı. Alçım söküldü, çıktı yani çok şükür ayağım düzeldi. Daha iyi yani. O yüzden e, ben de bir hava almak için bir aydır hemen hemen de evden dışarı çıkmıyordum. Şöyle güzel Zonguldak'ın güzelliklerini göstereyim. Bugün hava biraz bozuk ama çok sıcak havadan çıktık biliyorsunuz. İnşallah yağmur bekliyoruz. İnşallah yağmur yağar. En az bir buçuk aydan beri yağmur falan yağmamış. Şöyle göstereyim buraları. Artık her taraf kurumaya başladı. Şöyle denizi göstereyim. Deniz insanı rahatlatıyor gerçekten baktığınız zaman. Şu dalgalar. Zonguldaklar bu feneri bilir genelde. Şöyle çekeyim ben sizlere. Evet. Arkadaşlar yine dediğim gibi bakın Fener'de bir e, güzel çam ağacının, büyük gürgen ağacının dibinde kedilere mama vermişler. Gel pis, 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 pis. Mama yiyor. Ay çok tatlı ya, bakın şuna. Gel gel gel. Pis, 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 pis. Ay canım benim. Aa. Şöyle çekeyim. Yani dediğim gibi insanlar var çok olduğu için çok fazla da hızlı konuşamıyorum ama buranın da yine bir güzelliğini göstermek istedim sizlere. Şöyle bakayım, her tarafa çekeyim. Burası Zonguldak Fener. Bizim çocukluğumuzun, genç kızlığımın geçtiği ticaret lisesinde okumuştum, Fener Ticaret'te. Ee, ve şey zamanlarımızda okul işte e, öğle saatlerinde gelirdik mutlaka kız arkadaşlarla buralarda yürüyüş yapardık. Buralara düğün salonu falan da yakın. Yani çok güzel şöyle. Şöyle karşıyı da bir çekeyim sizlere. İnsanın çocuk böyle yere geldiği zaman çocukluğunu, o genç kızlığını hatırlıyor ya. O kadar güzel bir şey ki bu.
Şöyle yine denizi çekmek istiyorum size. Bu yaz e, denize de gidemedim. Denize de giremedik. Yok e, denizler pis dediler. Bilmem ne dediler. Ondan sonra da işte ayağımda bir kırık oluştu, düştüm. Onu bir ayda öyle gitti. Çok sıcakları, o kadar sıcakları. Herkes <laughs> denizde orada burada değerlendirirken ben evde kalmak zorunda kaldım. Çok güzel bakın. Taştan e, araba şekilleri vermişler. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle buraları size çekmek istedim. Artık izlenir mi izlenmez mi bilmiyorum ama Zonguldak'ı sevenler izler bence. Erik ağacı artık yapraklarını dökmeye başladı. Eylül havalar çok çabuk. Ee, her an sanıyorum sonbahar erken gelecek. Geldi bile. Yani aslında Eylül'de biliyorsunuz ki e, yağmur falan çok kalır. Hiç yağmur da almadı. Eylül bitiyor. Eylül'de bir damla yağmur yağmadı Zonguldak'a. Ve biz de en geç bir hafta sonra İstanbul'a dönüyoruz artık. Zonguldak olayı, hikayesi bitti bizim için. Böyle. Deniz o kadar güzel ki. İnsan of, o kadar güzel bir hava var ki bugün kaç günlerden beri güneş yakıyordu. Bugün ilk defa böyle bulutlu bir hava var. Ve ben has dediğim gibi hastaneden Fener'e geldim. Çocukluğum, anılarım. İnsan hangi yaşta olursa olsun çocukluğu ve anıları her zaman onunla beraberdir. Buralar, buralar yollarımız. Evet, eski güzelliği kalmamış ama çünkü havalar, yapraklar hep dökülmeye başlamış. Sonbahar hüznü çökmüş her tarafa resmen. Arkadaşlar sonbahar. Ay, denize baktığım zaman of, ne kadar temiz bir hava. Deniz havaları bence denizin e, deniz su yani biliyorsunuz ki insan havalar temizleniyor yani resmen temizliyor böyle insan e, nefes alırken bile oh diyor böyle, o kadar güzel bir hava arkadaşlar. Öyle bir şarkı da var, Deniz ve Mehtap. Öyle bir şarkımız da var biliyorsunuz ben. <laughs> Artık izlersiniz izlemezsiniz bilmiyorum ama ben yine de sizler için çekmek istedim. Burayı bir vlog yapmak istedim. Şöyle yavaş yavaş buradan artık yavaş yavaş gidip oturayım bir yerde. Oh, nihayet yıllar sonra buraya geldim. Yıllar sonra burayı gördüm.
Ne kadar güzel taştan araba yapmışlar demiştim, az önce göstermiştim. Bir tane de bu. Yani güzel bir gösteri olmuş bence. Sizlere son kez buraları da göstereyim şöyle veda etmek için. Şöyle uzaktan çekimler yapayım böyle arkadaşlar. Of. İnanın var ya, uzun zamandan beri dışarı çıkmadığım için bugün çok mutluyum ya. İlk kez ayağım yere basıyor. Allah insanın sağlığını elinden almasın. Çok kötü bir şey. Ee, ayağımdaki bir çatlak e, benim bir ayımı aldı yani. Bir ay eve evde kalmam, ev hapsine de kalmamı yani sağladı. <laughs> Çok kötü oldu. Benim gibi bir insan, ben bir de pek bir yerde duran bir insan değilim. Hiperaktif bir insanım. Yani böyle bir yerlerde sabit durmak bana göre değil arkadaşlar. Ama ne yapalım? Allah insanın sağlığını elinden almasın. Hiç kimsenin burnunu kanatmasın. Allah herkesin ne muradı varsa <laughs> versin. Biraz da dua edeyim. Asla sağlığınızın kıymetini bilin. Asla hiç e, sakat olan insanlara da böyle kötü gözle de bakmayalım arkadaşlar. Çünkü herkes bir sakat adayıdır diye boşuna demiyorlar. Gerçekten öyle. Hepimiz bir sakat adayız. Allah'a binlerce şükür ki ben düzeldim, iyiyim. Ee, benden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Umarım videomu tamamen izlersiniz arkadaşlar.